Evet değerli dostlar, bugün yine Karadeniz Teknik Üniversitesi'ndeyiz. Karadeniz Teknik Üniversitesi Mühendislik Fakültesi İnşaat Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Şeref Oruç Hocam'ın yanındayım. Profesör Doktor Şeref Oruç Hocam'ın yanındayım. Profesör Doktor Şeref Oruç Hocam Karadeniz Teknik Üniversitesi rektörlüğüne adaylığını koydu. Rektör olarak inşallah atanırsa rektör olarak 4 yıl boyunca hizmet edecek Karadeniz Teknik Üniversitesi'ne ve doğal olarak Türkiye'ye. Şimdi Şeref Hocam'dan, hocam yarın Sayın Cumhurbaşkanı sizi çağırdı ve görevi tevdi etti. Bundan dolayı nasıl bir şey öngörüyorsunuz?
Rahman Bey, öncelikle çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Çok güzel bir şeyle başladınız. Girişle başladınız. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımız bizlere bu görevi tevdi ederlerse eğer, tensip ve takdir buyurulursa, onurla bayrağı yere düşürmeden, lekelemeden, kirletmeden hizmet edeceğimizden hiç kimsenin şüphesi olmasın. Biz tabii KTÜ bizim ortak değerimiz. Karadeniz Teknik Üniversitesi hem şehrimiz olan Trabzon'un, hem bölgemizin, hem ülkemizin bir markası esasen. Çünkü Türkiye'de kurulmuş 4. üniversitedir ve çok önemli işlevler görmüştür bugüne kadar. Çok önemli mezunlar vermiştir. Çok sayıda devlet ricalinde görev yapan mezunlarımız olmuştur. Ben bu marka değerimizin, ortak değerimizin daha da ilerilere taşınması noktasında en azından dünyada ilk 500 üniversite içerisine sokulması, olmadı hiç değilse 1000 üniversite içerisine sokulması noktasında gereğinin yapılması, çok büyük çabalar, önemli adımlar atılması gerektiği kanaatindeyim. Ama bütün bunlar yapılırken devletimizin ve Sayın Cumhurbaşkanımızın da ortaya koymuş olduğu kırmızı çizgiler aşılmadan, yine Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koymuş olduğu Cumhur İttifakı ile birlikte ortaya koymuş olduğu Türkiye Yüzyılı projesinin çok iyi, o kavramın çok iyi kavranması gerektiği kanaatindeyim. Onun ruhuna inanmayan, onun ruhunu benimsemeyen, özümsemeyen anlayışla buranın yürütülmesi mümkün değildir. Dolayısıyla naçizane KTÜ rektörü olarak eğer kim görev alırsa alsın, eğer bizler de görev alırsak bunun Bu ruhun kavranmış ve o iradenin arkasında naçizane bir elinden gelen katkıyı koyarak ülkemizin ve milletimizin ve kurumumuzun gelişmesi, ilerletilmesi hizmeti noktasında elimizden geleni yapacağımızdan hiç kimsenin yine şüphesi olmaması gerekir. Şimdi bir üniversite neleriyle tabii ki haşroluyor, neleriyle görünür hale geliyor, nasıl marka değeri olabilir, bunlar söylemle midir yoksa arka planında neler olması gerektiği konusu çok önemlidir. Bir kere bir üniversitenin her şeyden önce en önemli çıktıları yayınlarıdır. Uluslararası tarama motorları var. Buralarda, uluslararası indekslerde, bilimsel şeye çok girmeden oralarda kıymetli olan dergilerde, Q faktörüne göre sıralanmış o dergilerde çokça yayın yapmanız, üniversitenizin yayın potansiyelinin artmış olması, hem Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin araştırma üniversitesi olması noktasında, hem görünürlüğünün artması noktasında, hem de bütün bunlarla beraber dünyadaki üniversitelerle yarışır noktaya gelebilmesi noktasında çok önemli bir çıktıdır, veridir. Bunun olması için de öncelikle çalışkan, hedefine odaklanmış, bütün unsurlarıyla sadece bilimsel yayınlarını yapma noktasında bir motivasyonu sağlanmış öğretim üyesi kadrosuna ihtiyacı var. Karadeniz Teknik Üniversitesi bu manada potansiyeli yüksek bir üniversitedir. 1500'e aşkın öğretim üyesiyle ve yine araştırma üniversitesi olması noktasında, yani şu an araştırma üniversitesidir ama inşallah yakın zamanda ona bir halel gelmez ama çalışmalar bu doğrultuda hep yürümesi gerekiyor. Çok daha üst basamaklara çıkmak gerekiyor. Ama bunun için de öğretim üyelerinin, öğretim elemanlarının ve idari personelin belli bir uyum, belli bir hiyerarşik yapı içerisinde kurum kültürüne monte edilmiş, kurum kültürünü benimsemiş, aidiyet duygusu yüksek bir anlayışla ancak bu motivasyonu sağlayabilirsiniz ve aynı zamanda yine üretim yapan, hani başarının ödüllendirilmesi noktasından hareketle çalışma yapan, üretim yapan öğretim üyelerimizin, elemanlarımızın ne yapılması? Teşvik edilmesi, desteklenmesi, taltif edilmesi, takdir edilmesi gerekir. Tüm bunlarla birlikte yine çok önemli bir unsura daha değinip hemen soruyu size bırakmak isterim. Tüm bunlarla birlikte tarih boyunca insanları bir arada tutan en önemli unsur adalettir. Adalet terazisi kişinin şaşmamalıdır.
Dolayısıyla kurum içerisindeki gerek idari personel arasında, gerek akademik personel arasında ve gerekse onlara tahsis edilen üniversite imkanları doğrultusunda adaletle hükmetmek, bilimsel kriterler ışığında davranışta bulunmak ve buna göre tahsisatta bulunmak ve kişiler arasındaki bu adaleti sağlamak kurum içerisindeki hiyerarşiyi koruyacak, öğretim üyelerimizin, akademik personelin tamamının ve aynı zamanda idari personelin birbirine karşı da daha saygılı, daha eşitlikçi, daha birbiriyle uyumlu bir yönetim anlayışını, çalışma huzurunu ve ortamını sağlamış olursunuz. Bu bakımdan kişi önceliklerini belirlemeli. Kişinin öncelikleri nedir? Önce devletim ve milletim, sonra kurumum, sonra da bu esaslar üzerine kurulmuş ama hakkaniyet ve adalet anlayışını da hayatına şiar edinmiş bir unsurla hareket eden bir yapıya ihtiyaç vardır. Dolayısıyla devletin bu noktada ve milletin, insanlardan, siyaset kurumunun bu tür görevlerden beklentileri de söz konusudur. En temel beklenti nedir? İnsana hizmettir. Bizim insanımız da ortadadır. Dolayısıyla bunlar birbiriyle de çok alakalı, ilintili, ilişkili de konulardır. Yani buradaki Karadeniz Teknik Üniversitesi'ndeki rektörlük müessesesinin başarısı vatandaşı, kamu vicdanını rahatlattığı gibi aynı zamanda siyaset kurumunun da önünü açacak, ona da yardımcı olacaktır. Bakın şimdi burada üniversiteye işi düşen bir şehir halkından bir vatandaşımızın veyahut da hastanemize işi düşen bir vatandaşımızın buradan, hastanemizden memnun ayrılması aynı zamanda buradaki siyaset kurumuna da büyük katkı sağlayacaktır. Dolayısıyla bununla birlikte yani hem işimizi yapacağız, hem işimizi doğru yapacağız, hem işimizi hakkaniyet ölçüsünde yapacağız, hem de bunun vatandaş nezdinde gönüllerde taht kurmasını sağlayacağız. Aslında mesele bu yönüyle bakıldığında çok da çetrefilli değildir, çok da zor değildir. Yeter ki <clears throat> öncelikle buna inanmış, motivasyonu üst seviyede, enerjisi üst seviyede, hizmet etme anlayışı ve adaletli hizmet etme, hakkaniyet ölçüsünde hizmet etme anlayışı üst seviyede olunduktan sonra ben hiçbir problem olacağı kanaatinde de değilim.
Teşekkür ederim. Evet değerli dostlar, değerli izleyiciler, Şeref Hocama sorularıma gene devam ediyorum. Şimdi hocam güzel anlattınız. Bir üniversitede olması gereken, bir rektörde olması gereken şeyleri sıraladınız. Gerçekten de öyle. Bilimsel olarak gerçekten bilimsel bir çalışma yapması lazım. Ancak Sayın Cumhurbaşkanı son dönemlerde atadıklarında görüyorsunuz. H indeksi bir bile olmayan, çoğu yayın bile yapmamış, bir tane yayın bile yapmamış öğretim üyeleri atadı. Yine de bilmiyorum, olası atayacakları içinde olası olabilir. Yani peki bu arada Karadeniz Teknik Üniversitesi rektörü de ağır cezada yargılanıyor. Yani 4 yıldır yargılanıyor. Yani bu tabii bana göre ilk yargılanmaya başladığı gün onu görevden alması gerekiyordu. Tabii siz onu belki diyemeyebilirsiniz ama ben açıkça diyorum. Alması gerekiyordu ama almadı. Şimdi geldi yolun sonuna. Bu dönem bitti. Artık rektörlük zamanı bitti. Şimdi hocam bu şeyde atamalarda öncülü olan bazı kriterler var. Sayın Cumhurbaşkanı'nın öne çıkardığı. Mesela tarikatlar, cemaatler, işte bazıları tavsiye ediyorlar. İşte falanca hocamızı, filanca hocamızı diye. Hocam siz birisiyle beraber böyle birileriyle beraber iletişime geçtiniz mi?
Rahman Bey, teşekkür ediyorum. Tabii değerlendirmeniz kendi bakış açınızla doğrudan alakalı. Biz o konuda şöyle düşünmekteyiz. Sayın Cumhurbaşkanımız koca bir ülkeyi yönetiyor. Türkiye bugün bir eli Libya'da, diğer eli Suriye'de, diğer eli Irak'ta, öbür eli Kafkaslar'da, diğer bir eli efendim Orta Doğu'da, hatta başka bir eli Afrika'nın içlerinde olan büyük bir imparatorluğun da varisi bir ülkeyi yönetmektedir. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımıza giden bilgi kaynaklarının doğru bir şekilde yani gitmesi gerekiyor. Bu noktada Sayın Cumhurbaşkanımızın önüne bilgi koyma ve ona bilgiyi taşıma noktasındaki bütün gerek siyasi kurumdaki yöneticilerimizin gerek bu konuda inisiyatif alma ve Sayın Cumhurbaşkanımıza ulaşma noktasındaki bütün arkadaşlarımızın titizlikle bu konuyu Sayın Cumhurbaşkanı'nın üstündeki o yükü hafifletmek ve kolaylaştırmak adına üzerlerine bütün bu saydığım Cumhurbaşkanımıza bu bilgileri taşıyacak noktadaki bütün kişilerin üzerine bir vebal düşmektedir. Vebaldir.
Millet adına vebaldir, devlet adına vebaldir, kurumumuz adına, kurumlar adına vebaldir.
Doğru.
Sayın Cumhurbaşkanımızın kalkıp da, yani birçok üniversite, bakın sadece 114 tane devlet üniversitesi, efendim genel müdürlükleri, valilikleri, kaymakamlıkları, yani böyle belediye başkanlıklarından milletvekilliklerine kadar, bölge müdürlüklerine kadar bütün bu unsurlara tek başına bir Cumhurbaşkanının her yönüyle hakim olmasını beklemek herhalde çok doğru değildir. Ne yapacaktır?
Mümkün değil.
Kendi unsurlarıyla buraya hakim olacaktır. Bölgede, Trabzon'da böyle bir hakkaniyet ölçüsünde kamu vicdanına uygun çalışabilme kabiliyeti yüksek, efendim geçmiş çizgisi ortada ve yine hükümetin, Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu irade doğrultusunda tavır koyacak, irade ortaya koyabilecek ve bu doğrultuda canla başla çalışacak arkadaşlarımızın Cumhurbaşkanımıza iletilmesi ve refere edilmesi noktasında hepimizin üzerine büyük vebal düşmektedir. Biz şahsen bu noktada daha iyisini yapabileceğimize inanarak bugün yola çıktık. Bismillah dedik. Takdir Yüce Yaradan'ın. Biz sadece esbaba tevessül. Biz gereğini yapıyoruz.
Evet.
Biz inandığımız değerler ölçüsünde bugüne kadar ortaya koyduğumuz bilimsel kriterlerle ve yönetim, hayatımız yöneticilikle geçti. Bu anlayışla, bu şiarla devlet ricalinin Trabzon ayağıyla, Trabzon sac ayaklarıyla birlikte gerek sivil toplum örgütleri, gerek toplumumuzun kanaat önderleri, gerek siyaset kurumunun kanaat önderleri ve yegane temsilcileriyle birlikte belediye başkanları, valisi, bütün unsurlarıyla el ele, kol kola, omuz omuza, gönül gönüle bu görevi layıkıyla yapmak üzere yola çıkılmış olması gerekir. Biz de bunun için varız.
Evet.
Seçenek olarak buradayız. Ama takdir Yüce Yaradan'ındır. Bazen Yüce Rabbim takdir etmişse, dünya yanımızda olsa, ne takdir etmemişse olmaz.
Olmaz.
Biz buna inanmış, iman etmişiz. Ha, Yüce Rabbim takdir etmişse, dünya karşımızda olsa o olacaktır. Ama bize düşen görev, evet, o iradeyi, o kararlılığı ortaya koymaktır.
Evet.
Ve bu noktada nacizane hizmet düşüncesiyle evet, Geçen Cuma günü adaylık başvurumuzu tamamladık ve zaten başvurular da bitti. Biz de bu hizmet kervanında yarışa ve bu bayrağı taşımaya adayız dedik.
Hazırsınız. Peki hocam.
Takdir büyüklerimiz.
Evet. Peki hocam. Yani dediğim gibi yarın Sayın Cumhurbaşkanı sizi çağırdı ve görevi tevdi etti. Dedi ki Şeref Bey git, Şeref Hoca git KTÜ'ye görevine başla dedi. Sizin KTÜ'de eksikliğini gördüğünüz, yani yarın başladığım gibi ilk önce müdahale edeceğim şeyler nelerdir?
Şimdi esasen şunu ifade etmek istiyorum. Bizim hayat şiarımız ve anlayışımız içerisinde bir başkalarını çamur atmak isteyen insanlar önce kendi ellerini pisletirler. Benim bu noktadaki temel argümanım şudur. Temel görüşüm, iradem şudur. Az önce saydığım bütün ilkeler ve unsurlar çerçevesinde Karadeniz Teknik Üniversitesi'ni ortaya konmuş olan bu ilkeler çerçevesinde yönetmeye talibiz. Ve bunu yaparken de hangi anlayış ve düşünce sistematiği içerisinde yöneteceğimizi de yönetme noktasında olacağımızı da ifade ettik. Dolayısıyla burada Sayın Cumhurbaşkanımızın da yine ortaya koymuş olduğu ve Türk devletinin Türkiye Cumhuriyeti olarak ortaya koyduğumuz bu yüzyılda neler yapılabileceği hususunu, onun ruhunu önce kavramış olmak gerekiyor. O ruha uygun bir anlayışla burada yapabileceklerimizi ifade etmeye çalıştık. Elbette ki proje bazlı çalışmalarımız, düşüncelerimiz söz konusudur. Elbette ki aksayan yönleri ortaya koyma ve onu ortaya koymuş ve onların önlemlerini alma noktasındaki şiarımız ortadadır, düşüncemiz ortadadır. Elbette ki zaten çok memnuniyet duymuş olsaydık zaten aday olmazdık. Bizim öyle de bir anlayışımız da var. Daha iyisini yapma noktasında biz bu iradeyi ortaya koyduk. Dolayısıyla benim en çok önemsediğim noktalardan bir tanesi Karadeniz Teknik Üniversitesi devletimizin ortaya koyduğu kırmızı çizgileri taşmadan, o kırmızı çizgilere yanaşmadan ortaya konmuş o iradeye saygıyla, sevgiyle, gönül bağıyla bağlı devletimizin ve Cumhurbaşkanımızın davasını dava edinmiş arkadaşlarla, anlayışlarla ancak bu işin olabileceği kanaatini taşımaktayım. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun hocam. Şimdi Büyük, böyle büyük diyebileceğimiz, yani aklınızda veya işte tabii hemen ekibinizi oluşturacaksınız. Ekibinizi oluşturduktan sonra ya KTÜ'de 100 yıl sonra bile burada bir Şeref Oruç Hoca vardı. O rektördü. Şöyle büyük bir proje yaptı. Bu projenin mimarı Şeref Oruç Hoca'dır diyebileceğiniz bir proje var mı aklınızda?
Şimdi öyle çok büyük iddialı şeyler söyleyecek değiliz ama biz hedeflerimizi ortaya koyduk. Yani Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin dünyada ilk 500'e, yani ama en azından çıtamız ilk 1000'e taşımaktır. Karadeniz Teknik Üniversitesi sıradan bir üniversite değildir. Trabzon'da şu an 3 tane üniversite var, biri vakıf üniversitesi olmak kaydıyla. Rize'de, Bayburt'ta, Gümüşhane'de, Giresun'da, bölgemizde birçok üniversite var. Her şeyle Karadeniz Teknik Üniversitesi bir kere bölgenin, zaten şehir olarak bölgenin merkezi bir şehridir. Dolayısıyla Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde hem şehrimizin bilimsel anlamda lokomotifi, sanayi, üniversite işbirliği projeleriyle onlara da destek verme noktasında, katkı verme noktasında lokomotif ve öncü güç olmasını sağlamak, hem de bölgedeki diğer bütün çalışmalara bilimsel destek ve arka planda bu desteği, projelendirme desteğini vererek lokomotif güç olma gibi bir hedefimiz var. Şimdi Karadeniz Teknik Üniversitesi özellikleri olan, potansiyelleri de olan bir üniversite. Yani tıp fakültesinden dişçiliğe, eczacılık fakültesinden mühendislik fakültesine kadar, deniz bilimleri fakültesine kadar bütün bu fakültelerimizin tamamı bölgedeki potansiyel bütün unsurlarla, sanayiyle, denizcilikle, hepsiyle doğrudan alakalı ve biz burada bu üretimlerin arkasındaki Ar-Ge faaliyetlerini artırarak, buradaki bilimsel, akademik bilgiyi ortaya koyarak bunların teknolojik bilgiye dönüşmesi noktasındaki irademizi daha çok öne alacağız. Ve ayrıca Trabzon'un özellikleri yine var. Mesela yani yıllar önce burada telkari diyebileceğimiz el işlemeli sanatlar mevcut. Yani Trabzon hasırı bugün dünya çapındadır esasen, sadece Türkiye bile değil, Türkiye sınırlarını taşmıştır. Dolayısıyla bununla ilgili gerek meslek yüksek okullarının kurulması, özendirilmesi ve orada insanların yetiştirilmesi noktasında bir adımımız olabilecektir. Yine bir başka noktada da yani burada bir Trabzon çok derin tarihi, kültürel kökleri olan bir şehir.
Karadeniz Teknik Üniversitesi de Türkiye'nin ilk üniversitelerinden dördüncü kurulmuş üniversitesi. Dolayısıyla buraya şehrin derin kültürünü, tarihi geçmişini, birikimini ve aynı zamanda KTÜ'nün bunun içindeki rolünü ortaya koyabilecek bir sanat merkezi hepimiz için herhalde bir hakkıyla layıkıyla yapıldığında halkımızın da kabulleneceği ve sevebileceği diğer istihdamın yanında önemli bir proje olabilecektir diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Yalnız bunlar bizim öz projelerimiz, yani hani geldiğimizde inşallah nasip olur, takdir görürse, tensip ve takdirleriyle Sayın Cumhurbaşkanımızın eğer atanırsak bunları yapabiliriz. Bunlar bizim düşüncelerimizdir.
Anladım hocam. Teşekkür ederim hocam. Peki hocam, yani son olarak sizin söyleyeceğiniz son ne olabilir? Ne söyleyebilirsiniz?
Vallahi öncelikle şunu ifade ediyorum. Biz insanlar bu dünyada belli bir süreliğine Yüce Yaradan'ın iradesi ve takdiriyle gelmiş varlıklarız. Her şeyden önce hakkımızda, şehrimiz hakkında, ülkemiz ve milletimiz hakkında hayırlı olacaksa Rabbim nasip eylesin.
Tamam.
Ve bu inanç ve kararlılıkla yapacağımız, yapmayı düşündüğümüz plan, proje, düşüncelerimiz, irademiz, yönetim anlayışımız, yönetimde uygulayacağımız stratejimizi az çok özetledik.
Evet.
Bu çerçevede en iyisini yapma noktasında inanç ve kararlılık içerisinde bulunduğumuzu, hakkaniyet ve adalet ölçüsünü, terazisini kullanarak bunu hayat şiarı edinmiş bir kardeşiniz, bir öğretim üyesi olarak ifade ediyorum. Dolayısıyla hayırlısı olsun diyorum.
Hayırlısı hocam. Yani tabii biz de Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde 30 yıl çalışmış birisi olarak, şu anda emekli birisi olarak yine Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin çok iyi, daha çok güzel yerlere gelmesini temenni ediyoruz, istiyoruz. Bir basında çalışan biri olarak artık Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin kabuğundan sıyrılması gerektiğine inanıyorum. Yani artık bir sanki baskılanmış, baskılanmış bir yere hapsedilmiş gibi bir Karadeniz Teknik Üniversitesi görüyorum. Ben de evet değerli izleyiciler, bugün Karadeniz Teknik Üniversitesi Mühendislik Fakültesi
İnşallah.
İnşaat Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Şeref Oruç Hoca'yla bu Karadeniz Teknik Üniversitesi'ne rektör adayı olarak hocam şimdi onunla röportaj yaptık. Kendini kutluyorum. Hocam inşallah başarılar diliyorum kendisine ve röportajımızı burada da bitiriyorum.
Teşekkür ediyorum.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Evet.